Hmm.
Amanım şu kızaya bak be, nerede bir şey kızay var.
GÜROL, GÜROL lütfen kalk dedim sana.
Hmm, bu sesler ne ya?
GÜROL kalk sana dedim ya.
Ha? Ha, ne oldu Gökçe? Aa, neredeyiz biz? Burası neresi?
Kızlar adası olması. Baksana her yer kız dolu GÜROL, görüyor musun? Ne yapacağız biz?
Hani bakayım. Aa, olamaz. Bunlar da ne böyle, kızlar odası var burada.
Una Göğe amca da o kızın yanına gidelim. Hadi bakalım, bana dayanamıyor ya.
Ana.
Tombiş sen ne yaptın?
<laughs> Tombiş aşağı atladı.
Ha?
Arkadaşlar en son yatakta uyuyordum ve sonra bir anda buraya geldim. Burası neresi Tombiş?
Ya ne bileyim Göğe amca, ben duyuyordum ama baksana. Her tarafımıza kızlar var oğlum. Her yerde kızlar dolu.
Evet evet kızlar dolu ama bizim buradan kurtulmamız lazım. Aha bir dakika, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Şifreleri topla, buradan kurtul. Anladım. Bu kızların arasında tek tek şifreler var. O şifreleri toplayıp buradan kurtulacağız. Bakın orada da kapı var. Görüyor musunuz? Kapının şifresini yazıp buradan çıkacağız.
GÜROL o zaman hiç vakit kaybetmeden şifreleri bulmamız gerekiyor.
Ana.
Ben bu adadan çıkmak istiyorum.
Aynen öyle, ben de. Hadi gelin bakalım o zaman. Şuradan şöyle elmasları kazacağız. Ve sonra arkadaşlar elmasları kazıp buradaki köylüden arkadaşlar eşyalar satıp, satın alıp e, adamızı büyütüp buradaki adaları tek tek gideceğiz. Hadi bakalım şöyle kazın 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 elmasları. Oo, bayağı arkadaşlar elmas topladım.
Kazıyorum GÜROL, kazıyorum.
Şimdi şöyle elmasları arkadaşlar köylüye doğru bizim yol yapmamız lazım. Hadi bakalım şöyle yapalım şöyle. Şöyle koymaya devam edelim bakalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hop tamamdır, evet köylüye geldik. Şimdi arkadaşlar köylüden ne alacağız? Bizim şöyle çimen almamız lazım. Tombiş şimdi sana görev veriyorum. Sen gideceksin çimen alacaksın. Gökçe sen de gidip çimen alacaksın, tamam mı? Adamımızı büyütmemiz lazım.
Tamamdır, hadi o zaman.
Hadi bakalım kaptan.
Hadi geçin bakalım şöyle lan, ittirmeyin oğlum, aşağı düşeceğim şimdi. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Adamımızı hemen birazcık büyüttükten sonra hemen şöyle ev yapacağız.
Hey GÜROL, büyüttüğümüz adanın adı ne olacak? Bunu sordun mu?
Ee, adamımızın adı ne olsun Tombiş?
Bu yazı kızla yataşı olsun, kızla yataşı.
Kızlar adası mı olsun? İyi tamam bakalım. Tombiş Gökçe, Tombiş'in dediğini yapalım bu sefer. Bu sefer adamımızın adı Kızlar Adası olsun. Ne diyorsun?
Tamamdır, kızlar adası olsun o zaman.
<laughs>
Ama yine de en güzel kız benim. Tamam mı GÜROL? Bak onlara sakın bakmayacaksın.
Evet tabii ki de aşkım, yani en sevdiğim en güzel kız sensin.
<laughs>
Ama şurada güzel kızlar da var ama neyse. Aa, tamam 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 ya.
Al bakalım sen.
<laughs> Niye aşağı attın beni? <laughs> Gökçe ya Gökçe şaka yaptım ya, dur ağlama ya.
Git git git. <laughs> Git dedim sana ya, git dedim.
Ya tamam tamam özür dilerim, gül öpeyim seni. Şaka yaptım aşkım benim. Dünyadaki en güzel kız sensin, tamam mı?
Hmm, tamam o zaman.
Yağcı sana kimse inanmaz. Yağcı yağcı.
Ya yürü git lan Tombiş şuradan, yürü git aşağı bakalım hadi sen yallah.
Hadi hadi odayı büyütelim de ben bu iğrenç adadan gitmek istiyorum.
<laughs> Evet ya ben de gitmek istiyorum bir an önce. Hadi bakalım sonra arkadaşlar hemen şu adamımızı iyice büyütüyoruz. Şöyle yapalım bakalım adamımızı. Adamımızı çok büyük şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Ve sonra buraya güvenli ev yapacağız. Hadi bakalım şöyle büyütelim.
A few Moments later.
Şunu da şöyle koyalım, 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 tamamdır. Oo, odamız baya büyük oldu arkadaşlar. Şuna baksanıza, baya büyük oldu hem de.
Evet Gürol, çok büyük oldu ama şimdi buraya bir ev yapıp onu da güvenli hale getirmemiz lazım.
Aynen öyle. Hadi bakalım kazın kazın kazın. Şöyle arkadaşlar bayağı bir elmas kazmamız lazım. Kazalım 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 bakalım şu elmas bloklarını şöyle. Kazdık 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 şöyle biraz daha. Tamamdır. Siz tahta aldınız mı?
Nyam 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 nyam. Oo çok güzel hamburger bu.
Ya Tombiş hamburger yeme. Bam. <laughs> Tombiş aşağı attım arkadaşlar. Bam de.
Gürol ben burada bir sürü tahta aldım şu an gördüğün gibi.
<laughs>
Sana da vermemi istersen verebilirim.
Ee, benim de tahtam var. Gerek yok canım. Al bakayım sen de şöyle vurayım. <laughs>
Aa, ya ne yaptın?
Herkese aşağı atıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Evimizi yapalım bakalım kocaman.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Lan Tombiş uyuma. Kalk Tombiş. Tombiş.
Mi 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 mi.
Tombiş pabucularım. Hadi uyan da evimizi yapalım. Tombiş pabucularım. Hadi uyan da evimizi yapalım.
Yam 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 yam. O ne ya bu ses ne ya? İki dakika şunu geçiyorum ya. Dikleşsene bana sen.
Hadi Tombiş kalk kalk evimizi yapacağız bak, geç kalacağız yoksa, tamam mı? Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, hop hop kapatalım bakalım şurayı. Gökçe sen git, hatta Gökçe sen evi yap. Ee, Tombiş sen git yatak al, fırın al, çalışma masası al, bir de cam al, bir de kapı al, tamam mı?
Oha oğlum o ne ya? Şey ben alıyorum.
Hadi Tombiş ya, itiraz etme, hadi git al bakalım. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar yapalım bakalım.
Tombiş biz ona iş dağılımı diyoruz bir kere. Her şeyi sen yapmıyorsun. Git dedim sana hadi.
Aynen öyle Tombiş.
Ya of tamam ya tamam ya hadi gidip alıyorum ben.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz de şöyle bloklarımızı koyuyoruz. <gasps> Olamaz, bloğum bitti. Gökçe sana tahta var mı ya?
Ee, var tabii ki. Az önce beni aşağı atmıştın. Hala ihtiyacın yoktu. Akılsız.
Ya tamam tamam özür dilerim aşkım ya. Hemen şöyle arkadaşlar bloklarımızı koyalım. Şu e, artık kalan blokları da sen burada kırarsın. Aa, cama ihtiyacınız var. Tombiş hadi camı getir.
Tamam bekle geçiyorum geçiyorum. İşte geldim dostum. Yüzüğün gücün be. Hadi al bakalım görüyorum burada. Ben yatakları fırınları çalışma masasına koyacağım.
Tamamdır bakalım, hemen şöyle arkadaşlar camlarımızı koyalım.
O zaman ben de kapı alıp geliyorum Gürol. Kapıyı aldıktan sonra hemen koyacağım oraya.
Tamamdır bakalım, ben de şöyle.
Oo!
Ya Tombiş evin içine kaka yapma yeter lan. Bıktım lan senin bu popondan. Ulan senin popon mu dedi? Gel yerde kaka yapıyorsun ya.
Ya of ne vuruyorsun ya ne yapayım çok kakam geldi.
Ulan ya arkadaşlar bu Tombiş'in herhalde poposu delik yani. Ben artık harbiden bunun kanaatine vardım. Çünkü arkadaşlar Tombiş'in poposu hiçbir şekilde durmuyor. Ha bir altına yapıyor, ha bir altına yapıyor. Hadi bakalım arkadaşlar şuraları da şöyle koyalım bakalım camlarımızı şöyle hızlı bir şekilde, tamamdır. Buraya da koyduk camlarımızı. Woohoo! Evimiz bitti arkadaşlar, baksanıza. Oo, bayağı iyi oldu.
Çok güzel oldu.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şimdi bizim zırh almamız lazım. Kılıç ve silah almamız lazım. Artık arkadaşlar adalara gitmemiz lazım yani. Çünkü buradan çıkmak istiyorum artık.
Ben istemiyorum Göğe amca çok güzel kızlar var oğlum.
Ya çapkın Tombiş ya. Hadi gel bakalım. Şu şunları şöyle kaz bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle bayağı bir elmas kazacağız, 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 kazacağız. Şöyle kaz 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 kaz. Şimdi arkadaşlar bu elmaslarla kendimize zırhlar alacağız şimdi köylüden. Şöyle Tombiş çık bakalım. Şöyle arkadaşlar köylü demir kask alalım. Demir gözlük alalım. Demir pantolon alalım.
Ezikler sizin hala yok mu yoksa?
Demir bot alalım.
Ee, göreceksin birazdan, göreceksin.
Benim var zırhlarım.
Çok güzel alacağım hem de. Şöyle alalım bakalım. Hatta bir tane de alalım arkadaşlar. Hatta bir tane de alalım lan. Oo, bayağı bir silahım oldu. Şunları giyelim bakalım şöyle zırhlarımızı. Tamamdır. Evet, silahlarımız da hazır. Tombiş sende blok var mı?
Bay bay Göğümce. Ben adaya gideyim, hadi bakalım adaya gidelim.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. İlk önce Tombiş hangi adaya gidelim?
Bence bak şu bikinili kızlar var Göğümce, denize gidelim, deniz adasına.
Terbiyesiz. Tamam hadi oraya gidelim o zaman ya.
Hadi Tombiş yap bakalım yolu.
Yapıyorum. Bekleyin beni kızlar. Tombiş geliyor. En güzel sevgiliniz.
Tombiş hadi.
Tamam tamam şöyle fotoğraflarını çekelim onları.
Ya sen aşağı düş bakalım. Gökçe sen Allah aşkına bana blok versene ya.
Tamamdır veriyorum o zaman. Al bakalım, zaten Tombiş'in yapacağı yok Gürol. Al sana bir sürü istediğin kadar.
Teşekkür ederim. Lan bu ne lan, iki tane. Ha tamam, <laughs> gelmiş gelmiş pardon. Şöyle arkadaşlar şu elmasları şöyle koyalım bakalım. Şöyle evet bakalım. Evet deniz adasına geldik.
Ay şuna baksanıza, aşkım Gürol gelmiş. Ya ne kadar da yakışıklı. Gel buraya, öpeceğim seni.
Aa Gökçe bu ne?
Ne diyorsun sen be?
Gökçe bu ne?
Ya sen ne diyorsun? Al sana dedim, sevgilimden uzak durun.
Aa, aa Gökçe vur şunu. Aa, hayır hayır aşağı düşeceğim.
Uzak durun dedim size. Gel buraya, gel buraya, seni de öldüreceğim.
Aşağı düşeceğim. Lan gidin.
Gel buraya.
Gürol elimi tut, elimi tut.
Ah, ah Gökçe. Vallahi bunlar manyak ya, beni öldüreceklerdi az kalsın. Ulan aşağı düşüyordum.
Ya şunlara bak ya, nasıl da sana yürüyorlar yani, sinir oldum. Peki ya şifre nerede?
O ne? Kafayı yiyeceğim, çok güzel kızlar. Çok güzel, çok güzeldi, çok güzeldi.
Al sana güzel kız, Allah Allah ya. Gürol şifreyi bulalım hadi.
O sandık var burada, gelin. O o buldum. Birinci şifreyi buldum Gökçe. Birinci şifre ikiymiş. Evet tamam güzel.
İki mi? Tamamdır o zaman. Hadi diğer adalara gitmeye başlayalım.
Aynen hadi gelin bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi diğer adalara gideceğiz. Bu sefer ne odası? Aa burası arkadaşlar çiftçi kızların odası. Hadi gelin bakalım çiftçi kızların odasına gideceğiz.
Ben senden daha da önce gideceğim, ben senden daha da önce.
Ya Tombiş gelsene benimle birlikte. Allah'ım yarabbim ya. Gökçe bu Tombiş'in çapkınlığını ne yapacağız böyle?
Tombiş kızı görünce var ya, kızı görünce nasıl da fişek gibi çalışıyor. Az önce de çalışsaydın ya Tombiş.
Ben bir roketim. Vın, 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 vın. Vın, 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 vın.
<laughs> Hadi Tombiş hızlı yap.
Hoştu be, şuna bak ya, resmen köpek oldu.
Ay çok güzel kızlar, şuna bakın.
Kangal oldu.
Aşkım Gürol gelmiş. Aşkım gel buraya. Yerim seni, yerim.
Aa Gökçe, Gökçe bunların hepsi bana aşık.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen? Ya of, neden herkes sana aşık Gürol?
Gökçe hayır hayır hayır.
Al sana dedim sana.
Aa aa Gökçe Gökçe.
Al dedim sana. Al.
Aa burada da var. Gökçe şuna da vur.
Hı, geç arkama, arkama geç.
Aa, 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 aa vur onu da.
Al sana dedim. Al sen de al.
Aa, tamam öldüm, hepsi öldü mü Gökçe, öldürdün mü hepsini?
Ya öldü öldü. Neden herkes sana aşık? Baksana sen bana şöyle bir. Şöyle bir bak bakalım.
Ee, bilmiyorum ki.
Ee, yakışıklı da değilsin. Her zamanki halin işte. Iı, sinir oldum.
Fadime, Fadime aşağıya düştü Fadime'm benim. Oy oy Fadime'm.
Üzülme Tombiş, üzülme. Seni de onların yanına gönderebilirim istiyorsan.
Allah Allah ya.
<laughs> Eee bu sandık nerede o zaman? Çiftçi adasındaki sandık. Sandık yok Gökçe. Aa bir dakika, burada bir yer var.
Gürol burada kulübe gibi bir şey var.
Dur açayım şöyle. Aa sandık var. Aa evet buldum buldum. İkinci şifre. Tamamdır, ikinci şifre altı.
İkinci şifre nedir Gürol?
Birinci şifre iki, ikinci şifre altı. Yani iki altı diye gidiyor şu anda. O zaman şimdi son odaya gideceğiz. Hadi bakalım.
Ben buraya gidiyorum.
Tamamdır.
Ben Formula birim. Vın vın vın. Wow,
Normalde yol yap desek var ya asla yapmaz Tombiş yolu. Siz yapın, ben burada yatacağım der.
Harbiden öyle eder yani. O yüzden Tombiş'i aşağı attım arkadaşlar. Şimdi bu adaya şöyle ben gidiyorum yani. Şöyle birazcık daha yapalım bakalım şöyle yolumuzu. Şöyle şöyle tamamdır bakalım. Evet. Olamaz, şu kızlara bakın arkadaşlar, ne kadar da kaslı bunlar.
Hop hop kızlar şunlara baksanıza ya, çok güzel yani bu çocuk.
Evet ya çok güzel çocukmuş, şuna baksana. Hadi gel bakalım yakışıklı Gürol, seninle birlikte burada kas çalışalım.
Oo.
Şu, şunu sen boş ver, bu cılız kız baksana iğrenç vücudu var.
Ne diyorsun sen? Sen kendi vücuduna bak.
Yok be. Ha, aşkım dikkat et.
Erkeksi vücut.
Aşkım dikkat et. Aşkım dikkat et.
Erkeksi vücut. Al sana, sen de al, sen de al.
Aşkım dikkat et. Bunlar seni döver valla.
Benim sevgilimden uzak durun.
<laughs> Gökçe.
Oo, olamaz. Çok güçlüler.
Gel bakalım buraya sen. Gel bakalım sen şunu Gökçe Hanım, sen döveceğiz.
Al, al dedim sana. Sen de al, sen de al.
Durun durun, dikkat edin, dikkat edin.
Al, alın bakalım.
<laughs> Aşkım iyi misin ya?
Oh.
Valla bunlar bak çok kaslı.
Yo, Gürol bunlar nasıl kız ve böyle çabuk kadar kasları vardı. Koskocamanlardı gerçekten.
<laughs> Harbiden ya arkadaşlar, böyle kız mı olur, baksanıza çok kaslı bunlar.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Aha arkadaşlar Tombiş e, vücut burada ne yapıyor? Spor yapıyor. Dur dur Tombiş, hatta ben sana ne vereceğim biliyor musun? Şuradan şöyle arkadaşlar enerji içeceği alalım. Bak Tombiş, sana enerji içeceği verdim. Bununla birlikte daha hızlı yapabilirsin.
Hadi bakayım. Oo, ay çok hızlı. Mını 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 mını.
Tombiş sakin ol.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş enerji içeceği içince çıldırdı valla. Aa sandık buradaymış. Bakalım. Oo üçüncü şifreyi de buldum Gökçe.
Üçüncü şifre nedir Gürol?
bir, iki, üç. Ne biliyor musun üçüncü şifre? Üçüncü şifre sekizmiş. Yani iki, altı, sekiz.
İki, altı, sekiz. Tamamdır Gürol, artık evimize dönebiliriz.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar burada kapıya şifreyi yazacağız.
Aa!
Aa.
Gürol Tombiş'e bak, sırtlamış bunu götürüyor.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım Göğe amca, bak squat yapıyorum. Popom daha da kaslı olacak şimdi.
Arkadaşlar ne yapıyorsun lan Tombiş? Arkadaşlar Tombiş kocaman sırtlamış, vücut çalışıyor.
Hadi bakalım beş, altı, yedi, hu, hi, hu, hu.
<laughs> Hadi gelin bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar artık bizim buradan çıkmamız lazım. Artık eve gitmek istiyorum ya. Hadi bakalım şöyle bloklarımızı koyalım.
Ben de.
Bu arada arkadaşlar şifre yorumları yazın. iki, altı, sekiz. Bu şifreyi arkadaşlar yorumları yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bize yardım edin. Şifreyi unutmayalım.
Evet, unutursak ne olur dönemeyiz arkadaşlar. Hadi yazsın herkes.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım şöyle. Şöyle yapalım bakalım yolumuzu. Tamamdır. Evet artık buradan çıkabiliriz. Şimdi şifre yazıyorum. Hazır mısınız? İyi, buraya iki, altı ve sekiz. İşte bu, kapı açıldı.
Yaşasın, başardık.
Hua, bir, iki.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın burada çıkış portalı var. Şimdi bu portaldan girince arkadaşlar kendi dünyamıza ışınlanacağız. Oo, başım başım çok ağrıyor.
Ha? Lan burası neresi? Neredeyiz biz? Olamaz, tek bloktayız. Tombiş, Tombiş.
Anne, o ne? Ne oldu Gökçe amca, ne oldu?
Tombiş tek bloktayız şu anda bak.
O ne? Lan nasıl tek bloktayız? O ne Gökçe amca, dün ben akşam yatağımda uyuyordum ne güzel.
Evet Tombiş ya, ben de ne güzel yatağımda uyuyordum. Baksana tek blok adasındayız. Aa, Gökçe. Gökçe yok Tombiş, Gökçe yok.
O ne? Gökçe abla nerede Gökçe abla?
Aa Tombiş bak, orada bir tane pembe ev var. Gökçe'nin renklerine benziyor.
Aa, galiba Gökçe amca Gökçe abla orada olabilir.
Evet evet Gökçe orada olabilir. Tombiş şuna baksana, burada hamburger adası var. Hamburger adamlar var. Aa, burada böyle bir garip bir yapı var. Neyse Tombiş gel gidelim bir e, Gökçe'yi kurtaralım. Büyük ihtimalle Gökçe o evde. Aa, bir de bak orada da çıkış var. Çıkışa da oradan da gidebiliriz. Hadi gel Tombiş bakalım. Şuradan şöyle bloklarımızı alalım bakalım. Çabuk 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 çabuk. İlk önce o adaya gitmemiz lazım. Pembe eve gidelim Tombiş. Büyük ihtimalle Gökçe o evde kalıyor şu anda. Büyük ihtimalle arkadaşlar bizi kim kaçırdıysa Gökçe oraya koymuş. Hadi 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 hemen şöyle kazalım bakalım bloklarımızı şöyle. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi ben bu elmas bloklarıyla yol yapıyorum Gökçe'nin evine doğru. Hadi bakalım şöyle gidelim. Şöyle koyalım bakalım şöyle bloklarımızı. Hop hadi bakalım hadi. Hop şunu da koyduk bakalım şöyle, şunu da. Şunu da tamamdır. Hadi gel bakalım Tombiş, zıpla. Ah, inşallah Gökçe'dedir. Tık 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 tık. İçeride birisi var mı? Tık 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 tık. Ah ah. Ee, merhaba.
Merhaba GÜROL, nasılsın? Sonunda uyanmana sevindim.
O ne? Gökçe amca bu da kim?
Ee, siz, siz kimsiniz ya? Ne oluyor burada?
Ben senin kız hayranınım. Adım Pelin, merhaba. Seni buraya ben getirdim aşkım benim.
Ee, beni buraya sen mi getirdin? Ee, ne alaka? Neden beni buraya getirdin sen?
Şey çünkü e, canım istedi. E, Gökçeli olmana dayanamadım GÜROL. O yüzden seni bu tek blok adasına kaçırdım.
Ya ne yapıyorsun ya? Benim manyak mısın nesin Allah aşkına? Beni eve bırak geri. Beni geri eve bırak lütfen, olur mu?
Hayır, seni eve bırakmam. Ama sana şöyle bir şey sunabilirim. Bak görmüş olduğun gibi orada çıkış var. Ama çıkışın kapısında şifreler var. O şifrelerde tek tek bütün adalarda saklı. O adalara gidip tek tek şifreleri alıp buradan kaçabilirsin. Ama kaçmanı istemiyorum, istemiyorum. Ben de seninle geleceğim.
Yok gelme, git buradan, gelme. <laughs> Tombiş geliyorum yanına. Tombiş yanına geliyorum. Kaç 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 kaç.
Ya bırakmayın beni, bırakmayın.
Ya istemiyorum seni. Gitsene buradan Pelin, istemiyorum seni. Manyak mıdır nedir ya? Hadi gel Tombiş, biz adamımızı güçlendirelim, sonra buradan kaçmaya bakalım. Ana demek ki arkadaşlar beni kız hayranım buradan kaçırmış. Ha, buraya beni getirmiş. Vallahi çok korkunç. Neyse Tombiş hadi sen git köylüye yol yap. Ben de arkadaşlar hemen şuraya elmas bloğu kazmam lazım. Buradan bir an önce kaçmamız lazım çalışkan ailesi. Çünkü benim buraya kız hayranım kaçırmış ya. Of ya. Allah bilir Gökçe'ye ne yaptı bu ya. <laughs> Tombiş hadi kaç Tombiş.
Kazıyorum Gökçe amca, kazıyorum, merak etme kazıyorum.
Hadi bakalım kaz sen onları. Ben bayağı bir elmas topladım arkadaşlar. Şimdi bu elmaslarla kendime ilk önce şuraya çimenli toprak alacağım arkadaşlar. Bir tane daha alacağım. Tombiş sen de ne yap biliyor musun? Sen de git tahta al. E, evimizi yapalım tamam mı adaya?
Gökçe amca ben şimdi bak buraya geçeceğim ama gelirse, tamam mı?
Nasıl geçeceksin Tombiş?
Ortaya geçeceğim. İzle beni. Geronimo.
Ya Tombiş öyle atlanır mı? Manyak mısın ya? Oltayla oraya mı geçilir? Vallahi arkadaşlar bu Tombiş var ya kas kafalı kas kafalı.
Ana gördü bak kim geldi?
Merhaba GÜROL, ne yapıyorsun bakalım? <laughs>
Göğe amca kurtar beni şu manyaktan.
Ya bak Pelin sen bizle dalga mı geçiyorsun, ne yapıyorsun sen?
Ben de sizinle beraber geleceğim işte ya. Ne zararım var sana GÜROL?
İyi tamam tamam sen de bizimle gel. Ama bak o bıçağı falan yerine koy, tamam mı? Öyle bak Tombiş'i korkutuyorsun sonra.
Tamam aşkım, korkmasına gerek yok onun.
Neyse Tombiş hadi gel bakalım. Biz şöyle adamımızı büyütelim. Hadi gel bakalım Tombiş. Şöyle şöyle arkadaşlar şimdi buraya adamımızı büyütmemiz lazım. Ondan sonra arkadaşlar buradan kaçmamız lazım. Sessiz olun. Vallahi Pelin duymasın. Bizi gebertir arkadaşlar. Neyse bakalım. Hadi Tombiş ben sana şimdi blok veriyorum, adamımızı büyüt. Al bakalım.
Aldım Göğe amca aldım. Hadi bakalım ben şimdi adayı büyütüyorum.
Hadi büyüt bakalım. E, Pelin sen de bize elmas ver, olur mu?
Tamam canım benim. Al bakalım GÜROL. Sana elmas veriyorum bir sürü.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım yarabbim manyak mıdır nedir? Nereden çıktı ya? Ya benim bak bana böyle yakın durma, ben strese giriyorum, tamam mı?
Ya ben seni yakından izlemek istiyorum. Çok yakışıklısın.
Ya teşekkür ederim de e, biraz uzaklaş lütfen. Birazcık mesafe lütfen. Tamam, birazcık mesafe. E, bu arada Gökçe nerede?
Gökçe evinde şu anda uyuyor mışıl mışıl. <laughs>
Hey, tamam. Aa, arkadaş Allah'tan Gökçe bir şey yapmamış bu manyak kadın. Neyse bakalım. Hemen şu odamızı büyütelim. Hemen buradan kaçmamız lazım. Vallahi kaçmamız lazım arkadaşlar. Şöyle odamızı büyütelim. Şöyle şöyle. Tamamdır. Tombiş. Tombiş neredesin? Heh, Tombiş tahta var mı?
Evet evet Göğe amca tahtaydım.
Heh, ver bakayım şunu onlardan hemen şimdi arkadaşlar kendimize şöyle küçük bir ev yapmamız lazım çalışkan halimiz. Şöyle hemen şöyle arkadaşlar küçük bir tane ev yapacağım. Ya ne yapıyorsun Pelin?
Ya ev yapma, benim evim var. Benim evimde kalabilirsin. Gel bak, çok güzel bir ev.
Ee, yok Pelin, çok teşekkür ederim o misafirperverliğin için. Ama biz burada kalmak istiyoruz.
Aynen öyle sen buraya gelme gelme buraya.
Ya Tombiş sen ne yapıyorsun? Bak vallahi öldürür bizi bu manyak kadın he.
Tombiş küçük bücür, ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ee, kusura bakma Pelin. O oyun oynuyor, sen ne oyun oynuyor, tamam mı? Tombiş bak şöyle saçma sapan hareketler yapma ya.
Ya tamam Göğe amca ama bak beni çok korkutuyor bu.
Ya Pelin sen de e, küçük çocuğu korkutma Allah Allah. Git buradan ya, birazcık bizden uzaklaş, tamam mı? Biz adamımızı büyütmeye çalışıyoruz Allah Allah. Manyak mısın nesin ya? Neyse arkadaşlar hemen şöyle biz adamımızı en iyisi şöyle büyütelim. Şöyle arkadaşlar kendimize küçük bir tane ev yapacağız. Şöyle yapalım bakalım evimizi. Tombiş sen git bana cam getir, tamam mı?
Geçiyorum Göğe amca geçiyorum.
Bir de Tombiş e, bana kapı da getirsen çok iyi olur. Bir de tahta.
Tamamdır Göğe amca al bakalım şöyle kapıyı veriyorum sana. Ee, yatak veriyorum. Bir de tahta vereceğim değil mi?
Evet Tombiş bir de bana tahta ver bakayım.
Al bakayım Göğe amca sen tatile veriyorum şöyle. Tamamdır.
He tamamdır Tombiş, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle evimizi neredeyse bitirdik. Şimdi şöyle şuraya camlarımızı koyuyoruz çalışkan ailesi. Sonra arkadaşlar şuraya da şöyle camlarımızı koyuyoruz. Aa, buraya yanlışlıkla tahta koymuşuz. Hemen şunları kıralım bakalım şöyle. Şunu da kıralım hemen şöyle çalışkan ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya yatak. Tombiş yatak.
Göğe amca yatağı ben koyacağım. Hop şuna koyalım şuna koyalım tamamdır.
<laughs> Teşekkür ederim Tombiş. Şuralara şöyle kapılarımızı koyalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evimiz bitti. Tombiş şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Gidip birazcık elmas kazacağız.
Eee Göğe amca?
Ondan sonra Tombiş gideceğiz, kılıç alacağız, saat alıp diğer adalara gidip şifreleri bulup buradan kaçacağız, tamam mı?
Tamamdır Göğe amca elmas kaçalım.
Aa, bende bayağı bir elmas varmış. Ee, Pelin ne yapıyorsun?
İyiyim GÜROL, bak sana ne getirdim. Sana elmas kolye aldım.
Aa, çok teşekkür ederim nezaketin için. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim, beğendin mi bakalım canım benim?
Beğendim beğendim Pelin, valla çok beğendim. Aa, ben sana şey diyecektim Pelin. E, ne yapsan biliyor musun şimdi? Sen bir eve git, biz seni çağıracağız. Bizim bir özel bir konuşmamız lazım Tombiş'e, tamam mı?
Tamam bakalım, hadi ben gidiyorum, gelirim birazdan.
<laughs> Hadi görüşürüz. Oh, tamamdır Tombiş gitti gitti. Hadi gel bakalım biz o sırada gidelim. Şöyle kılıç mılıç silah alalım arkadaşlar. Allah, hemen şöyle silahımızı alalım. Kılıç alalım. Bir de arkadaşlar bizim şöyle demir set almamız lazım. Buradan kaçmamız lazım artık. Çalışkan ailesi. Buradan kaçmamız lazım. Acil bir şekilde hem de. Tamamdır, demir setimizi aldık. Şöyle giyelim bakalım şunları. Allah, giyemedim bir dakika. Şunu şöyle gelin kolye çıkaralım. Zırhı giyelim. Tamamdır Tombiş, ben artık hazırım. Silahım da var, kılıcım da var. Artık buradan gidebiliriz.
Göğe amca bak bende de silah var hadi bakalım.
O zaman Tombiş ne yapalım biliyor musun? İlk önce hamburger adasına gidelim.
Oley hamburger.
Tombiş dikkatli olun bak, dikkatli bir şekilde gideceğiz. Hadi gel bakalım benimle. Şimdi arkadaşlar buradan hamburger adasına gideceğiz. Oradaki şifreyi alacağız. Bakalım acaba şifreyi nerede gizli? Gel bakalım Tombiş, beni takip et. Yolu yapıyorum ben. Gel bakalım şöyle, şöyle, şöyle. Hop atlayalım. Ee, merhaba hamburger adamlar.
Merhaba. <laughs> Biz hamburger adamlarız. Hamburger, hamburger.
Aa, Tombiş bana saldırıyor bunlar, yardım et.
Gelin bakalım buraya hepinizi yiyeceğim hepinizi nyam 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 nyam.
Olamaz Tombiş, yardım et. Aa, gel bakayım lan buraya. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Çalışkan sönmez anne öyle gelin bakalım hamburger adamlar buraya gelin buraya.
Alın bakalım şöyle. Al bakayım sen de. Ha, hemen şöyle arkadaşlar şunu öldürelim bakalım şöyle. Bam. Küt. Bam. Küt. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Allah. Mermim bitti arkadaşlar. Mermim bitti. Mermim bitti. Hayır olamaz. Tombiş yardım et Tombiş.
Göğe amca geliyorum bekle ben de burada birkaç kişiyle savaşıyorum.
Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi. Al bakayım şöyle. Bunu öldürdüm arkadaşlar. Hop şunu öldürelim bakalım şöyle. Al bakayım sen de. Aa, bir tane daha geliyor. Oo, <laughs> arkadaşlar tek yedi lan hamburger adam. <laughs> Tombiş şifre nerede bu arada?
Nem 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 bilmiyorum Göğe amca hamburger yiyorum nem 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 nem.
Lan dur lan dur dur. Yeme şunu, yeme Tombiş. Bak bu hamburger olduğunu nereden biliyorsun sen bunun?
Görmüyor musun kocaman köftesi var domatesler var. Oh çok güzeller tadı. Nem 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 nem.
<laughs> Neyse arkadaşlar, Tombiş dev hamburgeri yerken ben şifreye bakayım. Şifre nerede acaba? Ben göremiyorum şifreyi ya. Allah Allah, acaba üstünde mi? Dur bir dakika, üstüne çıkalım arkadaşlar. Şöyle çıkalım yukarı doğru, şöyle çıkalım çıkalım. Bakalım. Aa, sandık var burada bir tane. Aa, buldum. Tombiş şifreyi buldum. Bir tane şifre var. Ee, şifre iki yazıyorum burada.
Göğe amca galiba bir tane şifre nem nem galiba diğer şifre diğer adalarda olmalı.
Evet arkadaşlar, diğer şifreler büyük ihtimal diğer adalarda. Neyse, o zaman iki numarayı bulduğumuza göre şimdi diğer adalara gitmemiz lazım. Hemen şöyle arkadaşlar elmas bloğumuzu şöyle koyalım şöyle. Buradan çıkalım. Hadi gel bakalım Tombiş. O zaman şimdi hangi adaya gidiyoruz?
Göğe amca bence Pelin'in adasına gidelim. Büyük bir şifre var orada da.
Aa evet, onda da şifre var ama Tombiş bilmiyorum yani, gitsek mi oraya?
Gidelim, ne yapacağız yani? Şifre olmadan nasıl çıkacağız buradan?
Evet evet haklısın yani, şifre olmadan da buradan çıkamayız. Yapacak bir şey yok ya, hadi gel bakalım Tombiş. Gel bakalım şöyle Tombiş. Acaba Pelin nerede? Gel bakalım şöyle. Aa, Pelin içeride. Ay, bu nasıl bir ev böyle Tombiş, baksana.
Ana Göğe amca içeride kanlar falan var la. İskelet adamlar var. Ölü insanlar var.
Evet çok korkunç gerçekten, baya bir korkunç. Neyse gel şöyle kapıyı çalalım. Tık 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 tık. Pelin kapıyı açar mısın?
Aa, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım GÜROL. Gelin içeri.
E, merhaba merhaba. Arkadaşlar acaba şifre nerede? Şifreyi nereden bulabilirim vallahi? Nereden bulabilirim?
Ne arıyorsunuz siz bakalım burada?
E, bir şey aramıyoruz ya. Öyle evine bakıyoruz. Vallahi evin ne kadar düzenli toplu böyle. Çok güzelmiş, güzel bir evin varmış.
Evet evet. Benim evim çok güzeldir. Çok beğendin mi? Bak benim bu arkadaşım e, Mert. Merhaba Mert. Arkadaşıma merhaba de. <laughs>
E, merhaba Mert, merhaba.
Merhaba merhaba. Ay, Göğe amca valla bu kız kafayı yemiş.
Evet Allah arkadaşlar kafayı yemiş. Öyle adam da konuşuyor la bu. E, neyse e, Pelin şey diyeceğim ben sana. Şu dışarıya bir çıksana. Ben dışarıda bir tane böcek gördüm. Ben böceklerden çok korkarım. Onu öldürebilir misin?
Aa, öldürürüm tabii ki öldürürüm, merak etme. He, nerede böcek nerede?
Tombiş çıktı çıktı çıktı. Şöyle kapıyı kapatalım. Hemen bakalım şifre nerede, şifre nerede? Aa, sandık var burada bir tane. Şöyle bakalım. Aa, Tombiş buldum buldum buldum. Şifreyi buldum. dokuz yazıyor.
Oley oley.
Tamamdır arkadaşlar. Üçüncü şifreyi de bulduk. iki, dokuz. Aa, bir tane şifremiz kaldı. Diğer odaya gitmemiz lazım.
GÜROL öldürdüm onu, öldürdüm.
He, öldürdün mü? İyi bakalım. Neyse biz gidiyoruz.
Ben de sizinle geleceğim.
Nereye gidiyorsun ya?
Ben de geleceğim. Ben de işte ben de gelmek istiyorum.
İyi gel bakalım. Ee, Tombiş yürü yürü. Çaktırma Tombiş, yürü bakalım yürü.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Ee, biz bir şu kırmızı adaya gidip bakacağız da.
Bence oraya gitmeyin. Orası çok tehlikeli.
Nasıl yani? Ee, ne var ki orada?
Orada senin kötü ikizin var.
Ne? Benim kötü ikizim mi var?
Evet, o senin kötü ikizin. Seni öldürebilir. Korkunç birisi o.
Aa, korkunç birisi mi? Ee, Tombiş ne yapacağız?
Göğe amca gitmemiz lazım. Şimdi yanmamız lazım oradan.
Ee, yapacak bir şey yok. Biz oraya gideceğiz. Tamam mı Pelin? Sen bizi burada bekle.
Olmaz, ben de geleceğim sizinle. Sizi yalnız bırakamam.
İyi, tamam tamam iyi gel bakalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir şekilde kafamızdan def etmemiz lazım. Hadi gel bakalım Tombiş, yolu yapıyorum ben. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada benim kötü ikizim varmış. Anlamadım vallahi. Neyse şimdi göreceğiz çalışkan ailesi. Hadi gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Elmas bloklarıyla şöyle yolumuzu yapalım. Şöyle. Ee, biz buraya geldik Tombiş ama nasıl gireceğiz içeri?
Göğe amca ben de kazma var.
Aa, var mı Tombiş? Tamamdır, yolla bakayım sen bana.
Al bakayım şöyle içeri kaçabilirsin.
Bak GÜROL dikkatli ol. Bak çok korkunç bir şey var içeride.
Tamam Pelin, tamam merak etme. O zaman hemen şöyle kıralım bakalım. Şöyle de şöyle kıralım arkadaşlar. <gasps> Olamaz, benim kötü ikizim. Ee, girelim bakalım şöyle.
Oo, bakıyorum da kimleri görüyorum. İkiz kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Bayağıdır görüşmüyoruz.
Ee, merhaba merhaba ikiz kardeşim.
Göğe amca bu senin ikiz kardeşimle böyle bir şey mi var?
Ya ne bileyim Tombiş, diğer dünyadan gelmiş herhalde. Görmüyor musun? Şeytana benziyor zaten. Ben bunu tanımıyorum.
Bu ne vallahi çok korkunç.
Ee, merhaba ikiz kardeşim. Ee, ben buraya bir şey almaya geldim de.
Galiba kapının şifresini arıyorsun, yanlış anlamadıysam. <laughs>
Ee, evet evet onu alıp çıkacağız biz.
Onu almana izin veremem. Seni burada bulmuşum. O yüzden seni tekrardan kaybedemem kardeşim. Seni kaybedemem.
Allah! Tombiş testereyle bana saldırıyor. Tombiş testereyle bana saldırıyor. Git buradan, git buradan. Al bakayım sana, yan bakalım orada.
Hayır, olamaz, olamaz. Öldüreceğim sizi, gelin buraya.
Hayır, git buradan ikiz kardeşim, git buradan. Al bakayım sana. Al bakayım, al bakayım.
Aa!
Oh, tamamdır Tombiş, öldürdük onu. E, şifre nerede, şifre nerede? Oh, burada bir tane ev var arkadaşlar. Hemen şunu açalım şurayı. Oh, buldum. Tombiş buldum, ikinci şifreyi buldum.
Bir dakika. Siz şifreyi ne yapacaksınız GÜROL?
Şifreyi mi? E, biz, biz şifreyi bir şey yapmayacağız ya, bir şey yapmayacağız değil mi Tombiş?
He öyle şey topluyoruz yani.
Siz demek ki buradan çıkacaksınız. İzin vermeyeceğim, vermeyeceğim. Gelin buraya.
Hayır! Tombiş kaç, Tombiş kaç! Tombiş kaç, bizi öldürecek bu! Manyak öldürecek bizi Tombiş!
Gelin buraya, kaçamazsınız benden.
Ha, ha, Tombiş vurdum kafasına, kaç Tombiş, Tombiş kaç! Geliyor!
Gelin, kaçamazsınız, gelin buraya.
Tombiş geliyor, olamaz geliyor. Şöyle çekeyim gelemesin. Al bakayım sana, al bakayım sana.
Aa, gelin buraya dedim.
Göğe amca öyle yapıyorum ben.
Yap yap Tombiş, çabuk yap. Allah buraya geliyor, buraya geliyor. Şöyle yol yapalım da gelemesin. Ha, Tombiş hızlı yap, Tombiş hızlı yap.
Yapıyorum yapıyorum işte.
Tombiş vallahi geliyor, vallahi de geliyor.
Gelin buraya, gelin. Aa!
Tombiş aşağı attı bunu, çabuk çabuk yol yap, yol yap.
Kaçamazsınız, kaçamazsınız. Hayır, gele geliyorum.
Tombiş çabuk yap yolu. Ha, şöyle kapatalım. Kapatalım şöyle. Tombiş kapat orayı, kapat. Ha, tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi şifremizi giriyoruz. Şifremiz neymiş? iki, altı, dokuz. Tamamdır arkadaşlar. iki, altı, dokuz. Kapı açıldı. Tombiş gel içeri, içeri gel.
Gelin buraya gelin. Açın kapıyı, kapıyı açın.
Oh, oh be vallahi kaçmayı başardık arkadaşlar kız hayranımdan.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Ne kapıyı açmayız ki, kapıyı açmayız ki. Al bakalım pışık pışık popomu ye popomu ye.
<laughs> Kapıyı açamıyor ki, açamıyor ki, açamıyor ki. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. Sonunda arkadaşlar vallahi çıkışa geldik. Şimdi portaldan geçip kendi dünyamıza gideceğiz. Ama dünyamıza gitmeden önce bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda ve çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Tıklayın o videolara. Görüşkenize bakın. Bay bay.